Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking'in yeni sürümü nasıl indirir? İskender yeni bir sürüm gelmiş. Ben de onu göstermek için çekiyorum. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle web Vextor nok arkadaşlar şuraya yazıyorsunuz. Ben sileyim, yeniden yazacağım. Şuraya .com yazıyorsunuz. O zaman basıyorsunuz arkadaşlar ve ilk çıkana basıyorsunuz. İlk çıkana bastıktan sonra arkadaşlar buraya giriyorsunuz Car Parking'e. Ondan sonra en aşağı inip hemen indir var. Hemen indire basıp burada Car Parking şöyle tekrar indire bastıktan sonra arkadaşlar, tekrar indire bastıktan sonra ve arkadaşlar şöyle çıkalım arkadaşlar biz. Çıkalım arkadaşlar. Ben indirdim. Şöyle indirme sonra şeyleri var arkadaşlar. Tekrar indirme bir altındakine. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Geri hemen indir var arkadaşlar. Ben atmış. Sizde olmayabilir belki. Olmayabilir. İndirilme sorunları var arkadaşlar. İndirme sorunları almak. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Yok arkadaşlar burada. Tekrar indire basacaksınız. Bak kafam karıştı işte. Tekrar indire basıyorsunuz. Tekrar indir var. Buna bastıktan sonra arkadaşlar buraya dosya indirmeye basıyorsunuz ve iniyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Dosya indir var. Bak gördüğünüz arkadaşlar, indire basıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Ondan sonra indirdikten sonra arkadaşlar buraya gelip şöyle yapıyorum işte hemen. Bunu indirelim arkadaşlar. Hemen ben de şöyle yapayım. Arkadaşlar geliyoruz. Burada arkadaşlar bunlardan çıkıyorsunuz. Bak arkadaşlar buradan dosyaya giriyorsunuz, dosyalarınıza. Benim telefonum dosyası böyle. Arkadaşlar böyle giriyorsunuz. Burada arkadaşlar Car Parking Multiplayer Android Kit APK yazıyor. 219 MB olacak arkadaşlar. Durun arkadaşlar, ben hemen çıkayım.
Sonra yükle diyorsunuz. Ve yüklesin arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Ve arkadaşlar aç buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunun hepsini silelim. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bak. Bunu alıp buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi bunu aç deyip burada Arapça yazar arkadaşlar. Buradan geri gelin. Buna basın arkadaşlar. İzin verin de. Mod deyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar orijinal derseniz paranız olmuyor. Mod derseniz bütün arabalar ve bütün kornalar ve 400 motorluk araçlar açılıyor arkadaşlar. Yani oyundaki her şey bedava oluyor arkadaşlar. Size diyeyim. Maşallah mod yüklensin. Orijinal demeyin arkadaşlar, yoksa orijinal oluyor. Şöyle geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yükleniyor ve oyun yüklensin arkadaşlar. İndirsin. İndirsin arkadaşlar. Biz de hemen açalım bakalım. Şöyle üstte bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oradan da İskender'in kanalına da abone olun. Ve arkadaşlar buradan çıktıktan sonra arkadaşlar buraya çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar yükledikten sonra bunu silip dosyanıza dursun bak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu silip buradan silin arkadaşlar, dosyanızda dursun. Ve arkadaşlar oyunu açın. Oyunu açalım arkadaşlar. Şöyle geliyor arkadaşlar. Bak arkadaşlar burada yazı vardı. Yazı gitti arkadaşlar. Şurada EE olacaktı arkadaşlar. O da gitti. Götürdüler sağ olsun. Arkadaşlar şimdi göreceksinizdir. Paramız 50.000. Şeylerimiz 50.000. Ve arkadaşlar ben günü silerseniz arkadaşlar arabanız gidebilir. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Ben bunda kaldım. Hemen şöyle arkadaşlar görün. Arkadaşlar en sondakine çekiyorsunuz. En sondaki arabalar duruyor arkadaşlar. Duruyor arkadaşlar. O bazılarınızda gitmiş oluyor. Kornalar da duruyor arkadaşlar. Görürsünüz şimdi. Bozulsun arkadaşlar.
Ve arkadaşlar her şey ücretsiz oluyor. Ve her şey ücretsiz oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar video çekeceğim diye arabanın kolumu da bozuldu ki. Neyse. Sizin için bozulursa bozulsun ama kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar. Şu car parking ailesini büyütelim. PUBG Lite videosu da gelecektir arkadaşlar. Onu da gelen güncellemeyi de göstereyim. İşaret bir şey geldi diyorlar ama gelmedi arkadaşlar. Yalan. Ama kapakları da öyle ama göstermiyorlar. Kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı konuşmam için. Hoşçakalın.